Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Niyabetul ya'i anil fethati. Nasb alametlerinden ya'ya geldik. Demiştik nasb alametlerinde asıl olan fethadır. Diğerleri ise onun yerine naip oluyor. İşte bunlardan mesela elifi işledik. Ondan sonra elifin fetha yerine naip olduğu konuyu bitirdik. Ondan sonra bir de kesrenin naip olduğu yeri işledik. Şimdi sıra geldi ya'nın fethanın yerine naip olması konusuna. Niyabetül ya'i, ya'nın naip olması, anil fethati, fethanın yerine naip olması. Yani fethanın gelemediği yerlerde ya nerelerde nasb alameti oluyor, ondan bahsedeceğiz. Kale, musannif diyor ki ve emmel ya'u, ya harfine gelince fetekunu alameten lin nasbi, nasb alameti oluyor. Fetekunu oluyor, bu ya harfi oluyor. Alameten alamet oluyor. Lin nasbi, nasb alameti oluyor. Fit tesniyeti vel cem'i, tesniyelerde ve cem'lerde bu ya nasb alameti oluyor. <clears throat> Tesniyelerde mesela gulameyni ve de nasireyni, cem'lerde ise nasirine. Yani bu tesniyelerdeki ya kendisi zaten sakindir, makabli fethadır. Bu yanın mabade kesredir. Ama cem'deki ya makabli kesre, mabadi fethadır. Yani bunun tersidir. Aralarında böyle bir fark var. Ve akulu, ben diyorum ki kad araftel müsenne fîmâ meda. Geçen derslerde tesniyenin ne olduğunu sen bildin. Hani demiştik iki müzekkere ve iki müennese delalet eden isimler tesniye demektir. Sen geçen derslerde tesniyenin ne olduğunu öğrendin. Ve kezalike aynı şekilde şunu da öğrendin. Yani kezalike tesniye gibi, yani kel müsenna tesniye gibi kad arafte sen bildin cem'al müzekkeri es-salime. Cem'i müzekkeri salimin de ne olduğunu sen bildin geçen derslerde. Hani ikiden fazla delalet edip vav'unun ve ya'nunla cem edenler demiştik ki cem'i müzekkeri salimdir. Sen tesniyenin, cem'i müzekkeri salimin bunların ne olduğunu geçen derslerde öğrenmiştin. Şu an ise biz sana başka bir şey öğreteceğiz. Vel âne, şu an ise tesniye nedir, cem'i müzekkeri salim nedir bunu söylemeyeceğiz. Vel âne, şu an nukhbiruke, sana bildireceğiz. Ennehu, şöyle bir durumun olduğunu, ennehu damir şendir. Şöyle bir durumun olduğunu sana bildireceğiz.
Yumkinuke senin için mümkündür. En ta'rife bilmen mümkündür. Nasbel vahidi bir tanenin mensup olduğunu minhuma bu cem' ve tesniyeden, tesniye ve cem'ten bir tanesinin mensup olduğunu bilmen mümkündür. Yani bir tesniye gördüğün zaman ve de bir cem-i müzekker salim gördüğün zaman bunların mensup olduğunu bilmen mümkündür. Yani bilebilirsin ki bu mensuptur. Peki nasıl bileceksin onun mensup olduğunu? Şu şekilde bileceksin. Bivücudil ya'i fi ahirihi. Ya'nın sonunda bulunmasıyla bileceksin ki bu mensuptur. Demek ki bir tesniye isim gördüğün zaman veya bir cem-i müzekkeri salim gördüğün zaman başında onu nasip edecek bir amil var ise ve o tesniyenin, o cem-i müzekkeri salimin de ahirinde eğer ki ya var ise diyeceksin ki bu tesniye isim mensuptur ve bu cem-i müzekkeri salim mensuptur diyeceksin. Mesela bir örnek verelim. Nazartu usfureyni bak. Usfureyn bak. Nazar fiil faal, usfureyn mef'ul. Bak burada gördüğün gibi usfureyni mensuptur. Çünkü niye ahirinde ya vardı, sakin bir ya. Bu tesniyede böyle. Cem-i müzekker salimde ise innel muttakine leyeksibune rida rabbihim. İnnel muttakine bak. İnne harfi min hurufil müşebbifil. El muttakine ismidir. İsmini nasb ediyor. Bak bu muttakine nasbesi nerede? Ya iledir. Bak buradaki cem-i müzekker salimdeki ya bak makabli meksurdur. Ma ba'di mansuptur. Tesniyedeki bu ya makabli bak mansuptur. Ma ba'di meksurdur. Arada böyle bir fark var yani. Birbirinin tersi. Dedik tesniye bir isim sonunda ya gördüğümüz zaman, cem-i müzekker salim bir isim sonunda ya gördüğümüz zaman bileceğiz ki o isim mensuptur. Peki vel farku beynehuma, yani beynel müsenna ve cem'al müzekker salime. Bu cem müzekker salim ile bu tesniye arasındaki fark nedir? Hani her ikisi de nasbesi ya iledir. Peki nereden bileceğiz bu tesniyedir? Nereden bileceğiz bu cem'ü müzekkeri salimdir? Aradaki fark nedir? Vel farku beynehuma, aralarındaki fark ennel ya'e fil müsenna, tesniyelerdeki bu ya, bak tesniyelerdeki bu ya yekunu ma kablaha meftuhan. Ma kabli ne oluyor? Ma kabli meftuh oluyor bak. Ma kabli meftuh. O ve ma ba'daha meksuran. Ma ba'de meksur oluyor bak. Yani ma ba'de meksur gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Ama vel ya'e fi cem'il müzekkeri, cem'il müzekkeri salimdeki ya ise, bu mesela bak burada cem-i müzekkeri salimdeki ya ise yekunu oluyor. Ma kablaha meksuran, bak ma kablı meksur oluyor. O ve ma ba'daha meftuhan, ma ba'da şöyle göstereyim bak meftuh oluyor. İşte bu şekilde yani ha. Bak bunda yan makabli meksur, bunda yan makablisi meftuhtur. Bunda yan mabadi meftuh, bunda yan mabadi meksurdur. Aralarında böyle bir fark var yani.
Şimdi her birine örnek verelim. Femithalul müsenna tesniye örnek nazartu usfureyni fevka şecerati. Bak nazar fiil tuf'al usfureyn mef'uldur ve bu nasbesi nedir? Bak ya iledir. Bu yanı makab meftuh ma ba'd meksurdur. Evet. Başka bir örnek ve nahu iştara ebi kitabeyni li ve li ahi. Mesela iştara satın aldı. Ebi babam, iştara fiil o ebi faaldır. Ya mudaf ley kitabeyni mef'uldu iştara için. İki kitap aldı bana ve kardeşime. İşte bu kitabeyni tesniyedir ve mensuptur çünkü mef'ul bi'dir. Nasbesi de bak ya iledir. Bu yanı makabl meftuh ma ba'di meksurdur. Bu nun peki nedir nun? Onun müfretteki harekeden ived olarak gelmiştir yani. Burada da usfureyn buradaki nun müfretteki tenvinden ived olaraktan gelmiştir. Fekuzdan bahsediyor. Fekullun min usfureyni ve kitabeyni. Bu usfureyni ve buradaki örnekte de kitabeyni. Bunlardan her bir tanesi mansubun. Her bir tanesi mansuptur. Niye peki mansuptur? Likevnihi mef'ulen bih. Çünkü her biri mef'ulü bih oluyor. Mef'ul bih de mansup olması gerekir. O yüzden her biri de mansuptur. Peki ve alametu nasbihi nasbi kulli minhuma yani ha. Her birinin mansup oluşunun alameti nedir? Yani bu kitabenin mansup oluşunun alameti nedir? Bu usfureyni bunun mansup oluşunun alameti nedir? El ya'u. Bunların mansup oluşunun alameti ya'dır. Hangi ya? O ya ki el meftuhu ma qablaha, ma kabli meftuh olan, o el meksuru ma ba'daha, ma ba'de meksur olan ya'dır yani nasb alameti. Li'ennehu peki niye ma kabli meftuh ma ba'di meksurdur? Li'ennehu çünkü o isim müsennen, o isim yani tesniyedir. O yüzden oradaki ya ma kabli meftuh ma ba'di meksur olur. Peki bu ya ahirde bu ya. Peki bu nun nedir orada? Diyor ve nunu, o tesniyenin sondaki o nun ise ivadun anit tenvini fil ismil müfredi. Müfredindeki usfurun oradaki tenvin, müfredindeki kitabun oradaki tenvin var ya, bunun o tenvin müfred isimdeki tenvinden ivettir. Yani o tenvin hasretmiş, onun yerine bu nun gelmiştir. Bu tesniye örnek diyeyim. Bir de cem'i müzekkeri salime örnek verelim. Ve misalu cem'il müzekkeri salimi. Cem'i müzekkeri salime örnek. İnnel muttakine la yeksibune rida rabbihim. Bak innel muttakine harfi min hurufil müşfi, o muttakine onun ismidir. İşte bu muttakine mansuptur. Niye? Çünkü bu innenin ismi olduğu için mansuptur yani ha.
Evet. İnnel muttakine bu mansuptur. O nasbısta yayladır. O ya ki makabl meksur ma ba'di mansuptur. Başka bir örnek ve nahu nasahtul müctehidine bil inkibabi alel müzakerati. Nasah fiil tufaal el müctehidine bak mef'ulu bihtir. Mef'ulu bihtir. O yüzden mansuptur. Ve nasbeste ya iledir. Bu ya ki makabl meksur ma ba'di mansuptur. Buradaki nun yine ivedun anit tenvin fil ism müfredi yani ya. Bunun yine müfretteki müctehidun müfretteki o tenvinden ivettir yani ya. Bak fekullun minel muttakine vel müctehidine. Bu muttakine ve bu müctehidine her bir tanesi mansubun. Her bir tanesi mansuptur. Likevnihi mef'ulen bih, mef'ul bih oldukları için. Halbuki öyle değil. Abu müctehidine mef'ul bih olduğu için, bu muttakine de innenin ismi olduğu için. Şöyle diyecektim. Emmel evvelu felikevnihi ismen li inne ve emmel thani felikevnihi mef'ulen bih. Böyle demesi gerekiyordu. Burada güzel yapmadı. Yani bu mef'ul bih değildir. Bu innenin ismidir yani. Ha, tamam. O yüzden şurada şöyle bir düzeltmeye gidelim. Şöyle bir düzeltmeye gidelim. Emmel evvelu yani o muttakine felikevnihi ismen li inne, innenin ismi olduğu için. Ve emme thani felikevnihi bazı mef'ulen bih, mef'ulen bihi. Evet, linesahtu. Nesahtu için mef'ul bihtir. Bu şekilde daha güzeldir. Yani birincisi inen ismi olduğu için mansuptur. O ikincisi de bu nesahtu için mef'ul bih olduğu için mansuptur yani ya. Ve alametu nasbihi nasbi kullin minhuma, bu her birinin nasb alameti ise el ya'u abu ya'dır. Değil mi? Bak buradaki bak abu ya'dır ha. Nasb adı ya'dır. Hangi ya? O ya ki el meksuru ma kableha, ma kabl meksur bak göstereyim müçtehidine. Ma kabl meksur ve el meftuhu ma ba'daha ve ma ba'da nedir? Meftuhtur bak. Görüyorsun bak burada da maksur ma ba'di meftuhtur yani.
Peki niye ma kabli meksur ma ba'di meftuhtur? Li'ennehu, çünkü bu isim cem'u müzekkerin salimun. Cem'u müzekkeri salimdir. Zaten cem'u müzekkeri salim nasbesi ya iledir. O ya ki ma kabli meksur ma ba'di meftuhtur yani ha. Peki buradaki bu nun nedir? Diyor ve nunu, oradaki nun ivadun anit tenvini, tenvinden ivettir. O tenvin ki fil ismil müfredi. Müfred isimdeki tenvinden ivettir. Müfredine muttakun. Evet, muttakun. O burada da müctehidundur yani ha. İşte bak o müttakindir müfredi. Burada müctehidun. İşte o müfredindeki tenvinden ivettir bunun. Evet, o bitti. Şimdi geldik alıştırmalara. Temrinatun, alıştırmalar. Birinci alıştırmalarda böyle müfret isimler vermiş. Bu müfret isimleri hepsini tesniye yapacağız. Tesniyesini getireceğiz. Ve bunlardan cem-i müzekkeri salim olabileni de cem-i müzekkeri salim yapacağız. Mesela bir örnek vereyim. Diğerlerini siz yaparsınız. Muhammedun mesela tesniyesi Muhammedani. Cem-i müzekkeri salim olabiliyor mu? Evet, Muhammedune. Bak oluyor. Fatimetun mesela tesniyesi nedir? Fatimetani. Ama cem-i müzekkeri salim oluyor var mıdır? Yok. Bu şekilde yani ya. Mesela Bekrun, Bekrani, cem-i müzekkeri salim var mı? Bekrune. Yani bu şekilde artık siz de yapın. Yani bakın eğer ki yani hepsini tesniye dönüştürün ama cem-i müzekkeri salim olanlar onu da cem-i müzekkeri salime çevirirsiniz. Bak. Diyor el kelimatul atiyetu, bu gelecek olan kelimeler müfredetun. Her bir tanesi müfrettir. Fesenniha kulleha. Fesennin emirdir. Yani ente, yani sen tesniye yap. Ha bu gelecek olan kelimeleri sen tesniye yap. Kulleha. Bütün hepsini tesniye yap. Vecma ve cem'te yap. Ma yasihu cem'uhu. Bak cem'i olabileni cem'i yap. Cem'a müzekkerin salim, cem müzekkeri salim yap. Ama olamayanı da sadece tesniye yap. Vahiy o kelimeler de işte bunlardır. Vahiy o kelimeler bunlardır işte. İkinci alıştırmamız diyor istamil, kullan. Kulle müsennen minel müsenneyatil atiyeti. Bu gelecek olan tesniyelerden her bir tesniyeyi kullan fi cümletin mufidetin. Faydalı bir cümle içerisinde kullan. Bihaysu şöyle ki yekunu oluyor mansuben, mansup olacak şekilde kullan. Vadbuthu bir şeklil kamili ve kamil bir şekilde onu dapt et, yani harekelendir.
Ve hiye, o tesniye isimler, kelimelerimiz şunlardır. El Muhammeden, El Fatımatan, El Bekran, Es Sebu'an. Bak her zaman söylüyorum ya. Yani zaten cevapları kendisi veriyor. Mesela önceki şey var ya, önceki soru, bak şöyle göstereyim. Mesela Muhammed, Fatıma, Bekir, Seb. Bak zaten bunların tesniyesini hepsini tesniye çevir demişti ya. Zaten bak burada hepsini tesniye çevirmiş bak ha. Yani kendinize böyle ipucu alın. Kopya çekmek bu konuda serbest bak. <laughs> İşte bak mesela Muhammed bak el Muhammeden, el Fatimeten, el Bekran bak el Sebu'ani, el Katibani, el Nemirani, el Kadiyen, el Mustafayani. Evet. Şimdi ne yapacağız? Bak tesniye kelimeler vermiş. Bu tesniye kelimeleri bir cümle, faydalı bir cümle içerisinde kullanacağız. Ama mansup olacak şekilde. Mesela bir tanesini ben vereyim, diğerlerini siz çözün. El Muhammeden mesela innel Muhammedeyni nacihani. Bak Muhammedeyn innenin ismi olduğu için mansuptur. Nasb alameti ya'dır. Bu yan makabl meftuh ma ba'di meksurdur. Bu şekilde diğerlerini de siz cümle içerisinde kullanın ve mansup olacak şekilde. Üçüncü alıştırmamızda ise burada cem'i müzekkeri salimler vermiş. Cem'i müzekkeri salimler. Zaten bak o demişti ya bunlardan cem olanlar mesela Mustafa'yan Mustafa cem'i. Ondan sonra katiban bak katibune. Ondan sonra efendim söyleyeyim akilani akilune bak el meftun el müftune velhasıl el raşidune. Yani böyle cem'lerde vermiş yani. Yani her bir soru diğer sorularda cevaplandırmış aynı zamanda yani. Şimdi bak burada cem' müzekker salim olan bazı kelimeler vermiş. Bunları faydalı bir cümle içerisinde kullanacağız ama mansup olması şartıyla. Mesela Er-Raşidun örneğin Ra'aytur ricale raşidine. Bak Er-Raşidine burada rical için sıfattır. Ra'y fiil tufal er-ricale mef'ul bihtir. Bu da onun sıfatıdır, bu da ona tabidir. Sıfat mevsufuna tabidir. O yüzden bak burada nasbesi yayladır. Ve ya ki makabli meksur mab'ad mansup olan bir ya'dır bu yani ya. İşte bu şekilde yapacaksınız. Bak istamil kullan diyor. Kulle vahidin her bir tanesini minel cumu'il atiyeti. Bu gelecek olan cem'lerden her bir tanesini kullan fi cümletin mufidetin. Faydalı bir cümle içerisinde kullan. Bihaythu şöyle ki yekunu mansuben mansup olacak şekilde. Yekun o kullu vahid minel cumu'. Bu cem'lerden her biri mansup olacak şekilde bak mansup olacak şekilde faydalı bir cümle içerisinde kullan.
Vazbuthu ve onu harekelendir. Yani bir şekli kamil, tam kamil bir şekilde onu zapt et, yani harekelendir. Ve hiye o cum'lar, o cem'ler de şunlardır. El-Raşidune, El-Muftune, El-Akilune, El-Katibune, El-Mustafavune. Bunlar hepsini, her birini faydalı bir cümle içerisinde kullan. Bir tanesini ben size kullandım. Diğerlerini kendiniz çözerseniz sizin için daha yararlı olur. Ra'eytur ricale raşidine mesela burada raşidine mansuptur ve nasb alameti bu yadır. Ma kabl meksur, ma ba'di meftuhtur yani. Ha. Evet. Niyabetu hasbinun an fethati burada kadı olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.